Başkanım, yirmi altıncısını düzenlediğiniz İntermob fuarıyla sektör devlerini bir araya getirdiniz. Fuarla ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Bu fuar özellikle çok önemli. Fuar biliyorsunuz çok sıkılaştırma var. Sıkı bir mali politikadan geçiyoruz. Dolayısıyla bu süreçte inşallah iyi bir, kuvvetli bir fuar yapacağız. E, beklentilerimiz çok yüksek. Fuar sonrası anca fuarı değerlendirebiliriz ama sektörün en önemli fuarı. Dolayısıyla bu fuardan başarılı bir sonuç elde etmeyi düşünüyoruz. Bu konuda motiveyiz. İnşallah iyi bir sonuç elde edeceğiz.
Önceki İntermob fuarlarına göre bu fuarda farklı olan faktörler hangileri ve beklediğiniz bir iş hacmi var mı?
Şimdi e, biz eskiden ağaç makineleriyle beraber bir fuar organize ediyorduk. Geçen yıl itibariyle ağaç makineleri bizden ayrıldıktan sonra geçen yılki fuarımızdan çok başarı elde edemedik açıkçası. Onun etkileri de bu fuarda biraz görüldü. Sektörel olarak daha başarılı bir fuar bekliyorduk ama o başarıyı elde edemedik şeklinde bazı eleştiriler alındı tabii. Şimdi bu fuar hakikaten belirleyici bir fuar olacak. Fuarımız marka bir fuar. Dediğim gibi yirmi altıncı kez yapılan bir fuar ama genel dünya global olarak baktığımız zaman dünyada da sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz ekonomik anlamda. E, Türkiye'de de sıkıcı ve biliyorsunuz daralmadan dolayı sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. İnşallah bunu bu fuardan sonra ufak ufak aşmaya çalışacağız. İhracat tarafında fiyat tutturma sıkıntılarımız var. Hemen hemen İtalyanlarla şu anda rekabet içine girmeye başladık ki İtalyanlardan biz yaklaşık olarak yüzde yirmi yüzde otuz daha ucuz, daha rekabetçi fiyatlar verebiliyorduk. Şu anda bu marjı kaybetmiş durumdayız. Bu avantajı kaybetmiş durumdayız. Zor bir periyot devam ediyor ve önümüzde zor bir periyot var diye düşünüyoruz. Sanayicilerimiz bu anlamda sıkıntılılar. İnşallah yakın gelecekte bu işi arkada bırakmış oluruz. Ve hep beraber daha güzel, daha kuvvetli bir ekonomiyle beraber sanayicilerimizin kalkındığı bir sürece geçeriz.